YouTube hayatım boyunca sürekli sorduğunuz o sorulardan birisi, abi ne zaman canlı yayın açacaksın veya ne zaman birlikte Roblox oynayacağız? Evet, bugünkü videomuzun konusu tam olarak bu. Ben sizin yanınıza katılıp da sizin beni fark etmenizi sağlamaya çalışacağım. Kısacası bugün sizlerle birlikte rolleri değiştireceğiz. Ben sizi takip edeceğim ve siz ünlü olacaksınız. Nasıl bir şey olacak bunu bilmiyorum ama umarım eğlenceli bir video olur. Eğer video hoşunuza giderse kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Çünkü bu aralar kanal çok güzel bir etkileşim içerisinde ve bu etkileşim kaybolmaması için bu destekleriniz benim için çok önemli. O zaman yavaştan videoya geçelim. Hadi ilk takipçimin yanına katılalım. Ve ilk kurbanımız Ramko. Yani Ramal Oyunda 22. Evet, güzel mavi saçlı, <laughs> mavi ceketli ve mavi pantolonlu bir karakteri var. Sanırım biraz mavi seviyor. Ve kendisi hangi oyunda şu anda bilmiyorum. Ve en son Grow a Garden'da başarım almış. Ve benim Roblox grubumda. Ve beni de takip ediyor ayrıca. Bu kişileri beni takip edenler listesinden alıyorum. Ve beni takip edenler listesinde ve grubumda olduğu için yanına katılacağım. Hadi bakalım ne oluyor. Ve evet, oyuna girdim ve kendisi oyunda. Ve dediğimiz gibi Grow a Garden oyundaymış. İlk kurbanımızı arayalım şu anda veya gizlice takip edelim. İlk baş direkt aramayalım da bakalım ne yapıyor, ona bakalım gizlice. Bu dostum ne yapıyor? <laughs> Bu tanıdım beni. Tanımadı sanırım. Yabancı birisi. Sana ne verebilirim? Ne verebilirim? Ne verebilirim? Sana al kocaman kaktüs vereceğim. Al dostum. Kocaman kaktüs. Aa! Ramko orada. <laughs> Arkadaşlık kabul edemem, üzgünüm. Teşekkür mü etti? Bir şey değil dostum. Ramko'nun bahçesi nerede? Ben de burada çok ortada dolaşıyorum ama hala oyuna kendisi. Oha! Bahçesini kapatmış. <laughs> Ne yapmış? Aha! Beni görecek bakalım. Evet, kendisi şu anda bahçesinde dolaşıyor ve yetiştirdiği meyvelerini topluyor. Bambularını topluyor. Bir de yıldırım çarpmış bambularına. Ekstradan para alır şimdi. Hala beni görmedi. Dostum, beni görür müsün artık? Burada yanında takip ettiğim bir favori YouTuber'lardan birisi var. Sanırım beni görmeyecek. O yüzden bahçesine doğru giriş yapıyorum. Yavaştan bir bakalım şöyle bir bahçesine. Mantarlar falan falan. Şurada bir odundan bir bank yapmış. Bu banka Türkçesini unuttum. İngilizcesi bank sanırım. Ramko nereye gitti? Ramko! Ramko neredesin? Ramko kayboldu. Ve kendi çapında bir parkur yapmış. Aha, orada. Ben onu takip ediyorum. O da beni mi takip ediyor? Anlayamadım ki. Ramko. Dostum. Dostum. Artık beni fark edebilir misin? Ramko yerine siz olsaydınız beni fark eder miydiniz? Ya da hala normal bir şekilde oyununuzu oynamaya devam eder miydiniz? Çok merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Ve bir şey yaz Ramko. What the heck are you? Aa. Ne diyorsun Ramko? Aa, fark etti. <laughs> Fark etti. Ne yazacak? Merak ediyorum. Ne yazacak? Evet, şu anda bakışıyoruz. Kapa çeneni mi? Ramko dostum merhaba. Senin sevdiğin YouTuber'lardan birisi Minimsi ben. Tanımadım mı? Anlayamadım ki. Sus mu?
Roblox grubundasın. Bir de beni takip ediyorsun ve şu anda bana böyle şeyler yazma gerçekten anormal geldi. Bakalım ne yazmaya devam edecek. Evet, hala bakıyor. <laughs> Merhaba. Biraz tepkisiz oldu ama bilmiyorum Ramko. Başka takipçim olsaydı kesin derdi ki hani şu anda yorumları yazıyordur. Ben olsaydım baya şey yapardım falan falan. Yazacaklar kesin bak. Ramko yerine olmak isteyen şu anda çok kişi olacak. Ve Ramko bu hakkını çoktan kaybediyorsun bence. Ve yanımdan gitti. Kayboldu. Neyse, Ramko pek fazla bir tepki vermedi. O zaman diğer takipçime geçelim hadi. Ve evet, tekrardan ikinci kurbanımız Panda Dondurma 7. Kendisinin şirin ve tatlı sarı ve pembe karışımı bir karakteri var. Güzel bir karakter olmuş ve beni de takip ediyor. Şu anda Dandy's World oynuyor. Umarım Dandy's World'un oyunun içinde değildir, lobidedir. Oyunun içindeyse çünkü yüksek ihtimal yanına katılamayacağım. Ama bir deneyelim. Ve maalesef grup olarak bana katılmamış. Sağlık olsun. Vinyl Bey'ine katılmış bir de. Vinyl Bey'in gerçekten güzel içerik üreticisi ve baya baya gerçekten günlük içerik üretiyor. Ve bunu nasıl yapıyor bilmiyorum. Hayatım yok, anlayamadım. Evet, şu anda katıl dedim de katıldıktan sonra beni server'a attı. Lobiye attı direkt de. Umarım lobidedir. Adına bakayım. Panda Dondurma 7. Evet, Panda Dondurma 7 kullanıcısı var mı burada? Maalesef yok. Server'da değil. Kendisi yüksek ihtimal şu anda oyunun içindedir. Oyunun içinde olduğu için de yanına katılamıyorum maalesef. Gerçekten şansı çok kötü bir duruma denk geldi. Hem de çok kötü bir duruma değil de daha doğrusu çok kötü bir ana denk geldi. Keşke şu anda lobide olsaydı da beni görebilseydi. Tepkisini çok merak ediyordum. Neyse, sağlık olsun. O zaman bir diğer takipçime geçelim. Sıradaki takipçim Nurefix. Nurefix 20166 diye bir takipçim. Karakteri Noob ve işte Noob'u normal bildiğin Noob karakterinize dekorlar eklemiş ve açıklamasına ne bakmıyorsun yazmış. Neden yazdın ki bunu? Bilmiyorum, hani böyle profil açıklamasını yapanlara bilmiyorum. En azından kendini tanıt, bir şey yap. Ama benimki de normal NPC gibi. Neyse. Ve Roblox gruplarına bakarsak benim grubum var mı? Aa, var. Evet. Teşekkür ederim. Grubuma katılmış ve beni de takip ediyor. O zaman hemen yanına katılalım. Çünkü oyundan çıkıyorlar veya oyundan çıkıyorlar veya oyundan çıkmadan önce farklı bir oyunda başka bir yere ışınlanıyorlar. Bilmiyorum. Gerçekten çok hareketlisiniz. Siz gerçekten çok hareketlisiniz. O yüzden hemen katılalım. Ve evet, oyuna girdim ve kendisi Restaurant Tycoon 2 oynuyormuş. Evet, Mr. Beast burada kendisi. O zaman hemen oyuna başlayalım. Ben şuradan kendi restorantımı da kurayım. Evet, şu anda kendisinin restorantı nerede bilmiyorum. Umarım oyunun GUI'leri yüklenir. Evet, yüklendi. Oyunun GUI'lerinde ışınlanma vardı, evet. Mr. Beast restoran, evet. Ama şu anda direkt kendisinin restorantına ışınlanmak yerine şey yapabiliriz bence. Gizlice bakabiliriz. Çünkü direkt restoranın önüne ışınlanırsak beni fark edebilir.
Beni fark ederse biraz erken olur. O yüzden bakalım ne yapıyor şu anda. Gizlice bir bakalım en azından fark edilmeden. Bu mu restorantı? Bu değil sanırım. Yok, bu değil ya. Bunun restorantı nerede ki? Araba gibi bir şey spawnlayabiliyor muyum ben? Şöyle bakalım. Heh, buradalar. Animeciler sanırım değil mi? Adı oydu. Aynen, Animeciler adlı restorantı. Yavaştan gidelim ve restorantın arkasına bakalım. Şuradan bir bakalım. Evet, kendi şu anda mutfakta duruyor. İki tane şefi var ve masanın üstündeki paraları toplamamış. Ve şu anda kendisi AFK mı? Gerçekten bilmiyorum. Umarım AFK değildir. Umarım ki. <laughs> Çünkü gerçekten videonun kaçıncı elemanı size söyledim, hani her türlü kaçıyorsunuz benden. Ben size takip etmeye çalışsam benden kaçıyorsunuz ya. Bir türlü kaçıyorsunuz. Yani sizi bulsam da bir türlü bir aksaklık oluyor işte. Neyse, restorantına şöyle yavaştan girsek. Şöyle merhabalar, saygılar efendim. Ben şuradan bir yemek almak istiyorum ama koltuğa oturamıyorum ya. Keşke şurada bekleyebilseydim. Neyse, bekleyelim bakalım. Umarım AFK olmaktan çıkar. <laughs> Ve şu anda AFK olsa bile geri döndüğünde böyle bir restorantında bir YouTuber görse ne diyecek çok merak ediyorum. O yüzden biraz bekleyeceğim. Hala AFK olursa maalesef oyundan çıkarım. Hala gelmedi oyuna. O zaman garsonlarının adına bakalım. Mahmut Dayı. Mahmut Dayı, saygılar abim. Güzel Japon tarzında bir giyinişim var sanırım. Bu bir tane filmden örnekti ya. Neydi? Kafasında bir tane adam vardı. Ay, kafasında ne adım? Bir tane kafasında fare vardı. O fare adamı çok güzel yemekler pişiriyordu. O adamdan örnek almış sanırım. Ve böyle bir şapkalı bir tane daha garsonumuz var. Evet, bu da adını düzenlememiş. Normal waiter diye şey yapmış. Abdulrazzak diye bir tane şefi var. Gerçekten çok iyiymiş. Abdulrazzak abim saygılar. Şef Selin. Selin ablamız da burada. Şef Selin ablamız. Ve şu anda restoranda kimse olmadığı için maalesef şey yapamıyor. O zaman ben bir yemek siparişi vereyim. En azından AFK iken gitmeden önce bir yemeğini yiyelim bari takipçimin. Şöyle bir Türk yemeği var mı? Türk yemeği. Baklava, evet baklava. Evet, baklava olur, baklava.
Gaziantep baklavası nasıl yenir bilir misiniz? Ha?
Evet, bayramın 3. günündeyiz ve bayramın 3. gününde baklava iyi olur. Ama şu anda nedense yapmıyor. Sanırım kendisine gitti. Aha, eyvallah Mahmut dayım, eyvallah. Ve evet, baklavası, evet restorantının baklavası böyle arkadaşlar. Öneririm. Kendisinin restorantı Animeciler Restorant, öneririm. Bak bir tane daha müşteri çektim bunun sayesinde. Mr. Beast, kendisi Mr. Beast gibi olacaktır büyüyünce, eminim ki. O zaman bunu yiyelim.
Damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak.
Gerçekten güzel bir baklavası var. Çok güzel yapmış. Eline sağlık Mr. Beast. Görüşürüz. Bay bay. El sallama var mı? El sallama yokmuş. O zaman el sallamayı şuradan yaparız biz de. Böyle umarım yanlış yazmam. <laughs> Evet. Doğru yazdım. Hadi görüşürüz Mr. Beast. Görüşürüz. Bay bay. AFK kaldın ama üzgünüm. Keşke daha önce gelseydin. Bunu videoda izlersin artık ne yaptığımı. <laughs> Hadi o zaman bir sonraki takipçimin yanına geçelim. Ve evet.
Artık yine üçüncü takipçim ve bilmiyorum artık üçüncü ama kaçıncı olarak denediğim takipçim bilmiyorum ama adı, gerçek adı Reiko Uni 0 diye bir şey. Takma adı Azerbaycan. Bazen Ben Week fanı, bazen GS2 fanı, bazen Harry Potter fanı, bazen Blackpink, Gidle fanı ve gruplarına bakarsak evet bende var, teşekkür ederim. Direkt bunu görmem yeterli. O zaman hemen yanına joinlenelim çünkü gerçekten oyundan çıkıyorlar ve başka bir oyuna joinleniyorlar. Evet, oyuna katıldık ve kendisi şu anda oyunda mı bir bakalım. Takma ismi neydi ona bakalım. Azerbaycan. Azerbaycan adlı. Ha tamam, burada. 4000. Evet, biraz fazla vakit geçirmiş bu oyunda sanırım. Azerbaycan adlı birisi. Bakalım neredeymiş. Oyunda bulmaya çalışıyorum ve evet, oyunda şeyler var. 30 dakikadan sonra buraya çıkabilirsin. Umarım bu gibi yerlerde değildir. <laughs> Çünkü yanına gidemem. Gerçekten çok üzülürüm. Doğru dürüst bir oyuna girdik bari. Takip ettiğim kişiyi bulalım. Reko Uni. Aha bu. Gerçekten bu. Ve beni fark etti. Ha, bir şey yazacak mı? Şu an bakıyoruz. Şu an bana bakıyor hala. Dostum bir şey yazar mısın? Merhaba. Şöyle görmemiş gibi yapayım bakalım. Mesela şuraya oturalım. Veya oturmayalım, boşver. Ve kendi şu anda dona kaldı sanırım. Ve yanıma geldi tekrardan. Bir şey yazacak mı? Hala bir şey yazıyor. Yani bir şey yazdı. Hi abi. Merhaba. Merhaba yazdım. Bakalım ne yazacak. Nedense İngilizce konuşuyor şu anda bilmiyorum ama Türkçe konuşursan sevinirim. Seni gördüm diyor. Evet. Vasi bilmiyorum. Vasi ilk defa duyuyorum. Benim kardeşim çok mutlu oldu. Kardeşim çok mutlu oldu diyor. Evet, yanımda zıplıyor şu anda. Başka bir şey yazmaz mısın? Başka? Dur bir dakika. Türkçe konuşabilir misin yazacağım. Aa dur, ne yazdı? Adı neydi? Rekoyuni. Rekoyuni, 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 Rekoyuni. Şur diyelim. Ekran görüntüsü aldı. <laughs> Ama bir şey daha soracağım. Neden Türkçe konuşmuyorsun diye. Şuraya by the way ekleyelim de bu arada diyelim. Evet, teşekkür etti. Ben de bir şey değil dedim. Ait. Ait. Alright yani. Alright anlamında demiş. Tamam yazdı. Yani neden? Tamam hani bir açıklaması. Acaba Azerbaycanlı olduğundan mı? Şey yazayım. Evet, Azerbaycan'da mısın yazdım. Oh, understood. Abici metralyon. Beni mi trollüyorsun yazdı sanırım. Ne yazdı? Abici metralyon yazdı ama bilmiyorum. Ne diyor oğlum? Yaşıyor. Aa, dostum. Dostum çekilir misin? Takipçimle konuşuyorum dostum. Neyse. Çok bir saçma oldu ama Azerbaycan'da olduğundan belki Türkçe olmayabilir. Neyse, en azından şey yapayım. Evet, şu anda video yapıyorum. Konusunu söylemeyeyim. Daha sonra izlersin yazdım YouTube'a gelince. Videoda olduğunu haber ettim. Ben kaçıyorum yazdım. Ha, bunu sevdim. Neyse ben çıkıyorum yazdım. Yani bu kadar yeter konuşma bence. Bye yazalım. Ve görüşürüz yazdım ve çıktım. Ve dördüncü kişimiz Yiğit CTRL diye birisi. Ve Roblox Personal Airplane projesi. Tamam. Roblox grubunda ben var mıyım? Maalesef yokum. Sağlık olsun, beni takip ediyor. O zaman yanına katılalım. Bakalım tepkisi ne olacak? Ve evet, oyunumuz yüklendi. Ve Takipçilerimi aramaya yavaştan başlayalım. Bakalım takipçim nerede ve benim bahçem gerçekten Amazon ormanına benzemiyor mu? Gerçekten Amazon ormanlarına benziyor. Neyse. Takipçim şu anda nerede? Hangi takipçinin yanına joinlenmiştim ben? Evet, YCT 23 milyonu var. YCT Yiğit dedim ama sanırım. <laughs> Alışkanlıktan oluyor ya. Kendisinin bahçesi nerede? Aa, tam karşımda. Tam karşımdaki. Dur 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 dur. Çok güzel bir şey yapacağım. Böyle karşısında dursak acaba beni fark eder mi? Ve yanıma geliyor. Beni fark etti sanırım. Merhaba. Merhaba. Evet, şu anda bir şok yaşıyor sanırım. Merhaba. Evet, etrafında dönmeye başladı. Ve evet, merhaba yazalım. Fark etti ve yazı yazdı. Bakalım ne yazacak. Buna güzel bir şey vermek isterdim de ne verebilirim ki? Bahçemde değerli bir meyve olsaydı keşke. Abi izliyorum. You abi falan. Teşekkür ederim. Sanırım yanlış yazdım ama neyse. Abi bunlar niye şey yapıyor? I can make my Robux. Dur bir dakika. Benim şeyim mi şey? Aa, your character for my Robux. Sure. Yapabilirsin. Tabii ki yazdım. Hani yapabilirsin aman da. Dilim mi İngilizce gösteriyor bilmiyorum ama herkes niye İngilizce yazıyor? <laughs> Türkçe yazdım bakalım. Keşke bunu kapatma olsa ya. Ve sansürlendi. Yine sansürlendi. <laughs> Meyve mi istiyorsun yazalım. Aa, teşekkür ederim. Teşekkür yazalım direkt ya. Bir şey istiyor mu? Şöyle bir de gülücük atalım. Aa dur. Bunun bahçesinde hayvan olarak ne var? Dur, benim ekstradan petlerim olması lazım. Sana ne verebilirim? Sana dur. Bunu verelim. Bir kurban olsun. Ve başka ne verebiliriz? Mol ve Grey Mouse. Sana fare de veririm lan. De yılan veririm. Yok. Ay ya, yılan da bu sümüklü böcek miydi? Neydi? Siz ne diyorsunuz artık da? Ben sümüklü böcek diyorum. Ona verelim. Tamam. Dur lan. <laughs> Sana şuradan bir duruyanlardan yapıştıralım bence. Evet. Takipçim için güzel bir duruyan verelim sana. Şöyle güzel. Sonra başka 28 kiloluk var. Bunu da verelim. Sonra şunu da verelim. Arkadaşlık isteği attı ama maalesef kabul edemem. Başka istediğim bir şey var mı diyeyim. Söyle vereyim. Hadi çekin mi yazayım ya? <laughs> Çekindi sanırım. Mango verebilir miyiz acaba? Veya kaktüs verebiliriz aslında. Hemen kaktüslerimi topluyorum şuradan. Güzel bir kaktüslerim varsa. Başlangıç olarak güzel bir başlangıç olur. En azından kendisinin şeyi var. Dur, kendi bahçesine gittim. Şöyle yani ıslak kaktüsler daha fazla para ediyor. Şunlar da daha fazla para ediyor. Gel gel al bu kaktüsleri. Şunlar ıslak olduğundan daha fazla para eder. Şunların hepsini vereyim sana. Yani tükenmiyor yazalım. Al bakalım. Şöyle ıslak kaktüslere falan verelim. Aslında şöyle güzel elektrik çarpmış, ay yıldırım çarpmış bir meyvelerim olsaydı daha güzel bir para edecek şekilde verirdim de maalesef ya. Onlara güncelleme geldiğimde satıyorum <laughs> maalesef. Keşke bahçe izni olsa da istediğini toplayabilse yani. Şunun hepsini verelim bence. Güzel bir para eder en azından başlangıç için. Keşke tohum da verebilsek ya. Tohum niye veremiyoruz ki? Hepsini alsın abi. Kaktüs seed <laughs> vermiyoruz. Dur bir dakika. Ve şunları da verelim. Arada videodasın diyelim. Şöyle bir gülelim. Evet. Evet yazalım. <laughs> YouTube'u gelince görürsün dostum. YouTube atınca izle yazdım. Neyse ben yavaştan kaçayım yazayım. Evet. Yavaştan kaçalım. Çünkü yapabildiğimiz kadar destek yaptık. Bye bye diyelim. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye'sı yanlış olarak anladı ama. Neyse hadi. Sonraki takipçimin yanına geçelim. Başka Takipçimle alakalı bir şey bulamadım. Nedense hepsine katılmaya çalıştığım anda ya oyununa katılamıyorum. Oyununa katılırken direkt katılmıyor diye bir arıza veriyor veya oyununa katılsam bile direkt oyundan çıkıyor. Bu çok kötü oldu. Nedense bilmiyorum. Ama videoya başlamadan önce gerçekten böyle bir durum yaşanacağını bilmiyordum ama çok az kişinin yanına katılabildik ve çok az kişi beni fark etti. Belki bilmiyorum, anlıyorum. Hani Roblox kapalı olduğu için bazılarınız giremiyor olabilir ve gerçekten çok çok kötü bir durumda Türk kıtlığı var aslında Roblox'ta ve şu anda oyuna giremeyenler de olduğu için maalesef çok az kişi bulabildim. O yüzden burada videonun sonuna gelmek istiyorum. Maalesef pek fazla kişi bulamadık veya bulsak bile beni fark etmediler veya beni takmadılar. Takanlar birkaç kişi oldu. Onların da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni fark ettikleri için. Neyse, bu videonun da burada sonuna gelelim. Biraz videonun dışında bir amaç konu oldu ama maalesef elimden geldiğimin en iyi şeklinde yapmaya çalıştım ama yapamadım. Nedense takipçilerim beni görmekten reddetti veya bazıları oyunda değildi veya bazıları oyuna girerken gördüğünüz veya kayıda koyarım inşallah veya bazıları oyundan çıktı veya başka hikaye amaçlı veya farklı bir oyuna girdiği için direkt farklı server'a atıldılar. O gibi oyunlarda maalesef biz de yetişemedik onlara. Sağlık olsun diyelim. O zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.